Merhabalar, Amasya İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tüm coşkusuyla kutluyoruz. Salgın döneminde bayram sevincini sizlere yaşatmak için bir dizi etkinlikler gerçekleştirdik. Gözlerden uzak kaldığımız bu dönemde sanal etkinliklerimizle gönüllerimizi bir araya getirdik. Bu etkinliklere yüzlerce veli ve öğrencilerimizden dönütler aldık. Anladık ki bayram sevincimizin önüne hiçbir şey engel olamaz. Bu etkinliğimizde 23 Nisan şarkılarına yer verdik. Ama öncesinde Amasya İl Milli Eğitim Müdürümüz Ömer Coşkun'un sizlere mesajı var.
Geleceğimizin teminatı, yarınlarımız sevgili çocuklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 101. yıl coşkusunu sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Bu vatanı bize bırakan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi saygı ve rahmetle anıyorum. 19 Mayıs 1919'da Samsun'da başlayan, daha sonra Amasya, Erzurum, Sivas ve 23 Nisan 1920'de Ankara'da nihayete ulaşan bu bağımsızlık coşkumuzu inşallah önümüzdeki yıl daha yüz yüze coşkuyla kutlamayı temenni ederiz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi sizi konserimizle baş başa bırakıyoruz ve bizimle şarkı söyler misiniz diyoruz.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli, mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri, yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, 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 arkadaşım eşek. Yaban tayları çayırda sevişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kırmızı sütten keçi mi? Kuzu Kuzularla oğlaklarla sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarından bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, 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 arkadaşım eşek. Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay, la lay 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 lay, la lay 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 lay. Lay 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 lay, la lay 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 lay, la lay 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 lay. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 lay, la lay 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 lay, la lay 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 lay. Lay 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 lay, la lay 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 lay, la lay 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 lay. Gözü pek yanı bağrı, türkü söyler çobanı, Zengin fakir hepsi sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay.
Amasya Güzel Sanatlar Lisesi öğretmen ve öğrencilerine teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki bayramlarda yüz yüze coşkuyla kutlamak dileğiyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.